Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell, İki devletli çözüm için Türkiye ile görüşmeye hazırız. Borrell ve A B Komisyonu'nun genişlemesinden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi, ortak basın toplantısında hazırladıkları A B Türkiye Siyasi, Ekonomik ve Ticari İlişkilerinin Durumu başlıklı raporu açıkladı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye ile İsrail-Filistin çatışmasında iki devletli çözüm için temasa geçmeye hazır olduklarını söyledi. Basın toplantısında Anadolu Ajansı muhabirinin Türkiye'nin İsrail-Filistin çatışmasının çözümüyle ilgili üstlenebileceği rol hakkındaki sorusunu yanıtlayan Borrell, Türkiye'nin hemen hemen her çatışmanın çözümünde önemli rol oynadığını ifade etti. Borrell ayrıca konuşmasında şunları kaydetti. Türkiye'yi Libya'da görüyoruz. Türkiye'yi Somali'de görüyoruz. Hatta Türkiye'nin Venezuela meselesiyle ilgilendiğini bile görüyorum. O halde Türkiye Orta Doğu barış sürecinde nasıl rol oynamasın? Bu konuyla ilgili duruşunu biliyoruz. Filistinlilerin hedeflerini güçlü şekilde destekliyor. Bölgedeki tüm ilgili aktörlerle ilişki kurmaya hazırız. Arap dünyasının temsilcileriyle görüşüyoruz. İki devletli çözümü getirecek siyasi müzakere yollarını Türkiye ile görüşmeye hazırız. Bu hem Türkiye'nin hem de A B'nin desteklediği bir şey. Ayrıca A B'nin Türkiye ile olası tüm alanlarda daha işbirlikçi ve karşılıklı yarara dayalı ilişki geliştirme konusunda stratejik çıkarı bulunduğunun açık olduğunu vurgulayan Borrell, bizim için Türkiye çok önemli bir ortak dedi.